Başım çok kötü.
Ay, Göğe amca.
Aa, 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 o ses de neydi öyle? Aa, bu, bu, bu da ne böyle? Aman Allah'ım! Gökçe Tombiş uyanın!
Başım.
Gökçe çabuk uyanın! Gökçe şuna bakın! Bu da ne böyle?
Başım.
Ne güzel çocuklar ya. Sonunda güzel bir tatile çıktık ya. Bu bayağı bir güzel olacak.
Ay, Göğe amca hem de bedava.
Evet.
Evet ya, ne güzel. Bedava tatil yapacağız Gökçe. Mükemmel olacak bu. Ama sen biraz tedirgin gibisin. Ne oldu?
Ben uçaktan birazcık korkuyorum. Ne bileyim, yüksekte falan gidiyoruz işte ya, gerildim herhâlde.
Ya aman korkma Gökçe. Tatilimiz çok güzel olacak. Denize gireceğiz. Oyunlar oynayacağız. Kumda beraber kaleler yapacağız.
Hımm.
Çok eğleneceğiz. Ha? Bir dakika.
Umarım öyle olur.
Aa, hayır, o ne oluyor? Kırmızı alarm çıktı.
Hı?
Kırmızı alarm çıktı. Ah, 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 bir şey oluyor galiba.
Neler oluyor, neler oluyor Gürol? Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Aa, Göğe amca galiba uçak düşüyor.
Çocuklar tutunun, uçak düşüyor. Uçak düşüyor.
Olamaz, olamaz.
Aa, başım, başım çok kötü.
Ay, Göğe amca.
Aa, ah, ah, o ses de neydi öyle? Ah, bu, bu, bu da ne böyle? Aman Allah'ım! Gökçe Tombiş uyanın!
Başım.
Gökçe çabuk uyanın! Gökçe şuna bakın! Bu da ne böyle?
Başım, başım. Ha, neler oluyor? Bu da neyin nesi? Gü Gürol neredeyiz biz?
Çocuklar çabuk şuraya saklanın! Çabuk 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 çabuk! Bu ne böyle ya? Bir dakika. Bu bizim bindiğimiz uçak değil mi? Buna ne olmuş böyle Gökçe?
Ha, eee, bizim bindiğimiz uçak olabilir. Gürol uçak buraya mı düştü? Burası da neresi?
Bilmiyorum nereye geldik biz, bilmiyorum. En son uçak düşüyordu. Ama bu, bu gördüğüm şeyi ben hayatımda ilk defa görüyorum Gökçe. Bunun ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Şuna baksana. Uzaklaştı. Gökçe biz nereye geldik? Burası neresi? Neredeyiz biz? Biz buradan nasıl gideceğiz eve?
Bilmiyorum ama bu çok garip bir uçak. Gerçekten çok garip. Burası neresi bilmiyorum Gürol. Sanırım buraya düştük.
Ha? Gökçe arkana bak. Şurada birkaç tane yapı var. Görüyor musun? Çok garip yapılar.
Imm, evet görebiliyorum. Acaba oraya mı sığınsak?
Göğe amca belki orada evler olabilir. Hadi gidelim.
Ay evet, Tombiş doğru söylüyor Gökçe. Orada evler olabilir. Çabuk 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 oraya gidelim. Ama etrafınıza bakın. Her an yine o korkunç uçağa benzeyen garip bir şey çıkabilir. Arkadaşlar o neydi? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Anlamadım vallahi. Çok korkunç bir şeye benziyor. Hayatımda ilk defa gördüm. En son bize bedava tatil çıkmıştı. Sonra uçak bir anda düştü. Buraya düşmüşüz. Ama o bindiğimiz uçak mıydı anlamadım. Evet, yapılara geldik. Baksanıza burası ne böyle ya? Ah, şurada eve benzeyen bir yer var. Baksanıza Gökçe, görüyor musunuz?
O, evet Gürol görebiliyorum. Acaba orada insanlar var mıdır? Belki yardım ister kurtuluruz buradan.
Hmm, bir seslenelim. Hey, birisi var mı? Hey, içeride birisi var mı? Sesimizi duyuyor musunuz?
Kimse var mı? Hey, kimse var mı?
Kimse var mı? Biz burada mahsur kaldık. Kimse var mı?
Kimse var mı?
Yok Gökçe galiba içeride birisi. Ama biz buraya sığınabiliriz. Buradan giriş. Gelin bakalım. Allah Allah. Lütfen burada birisi yaşıyor olsun. Lütfen bize yardım eden birisi olsun. Hey! İçeride birisi var mı? Hey! Gökçe ses gelmiyor.
Hımm, acaba kapıyı açıp içeri mi girsek Gürol? Başka çaremiz yok.
Evet doğru söylüyorsun. Bence içeri girebiliriz. Merhaba. Birisi var mı? Merhaba. Ha? İçeride kimse yok Gökçe. Aa, bir dakika. Burada bir şey yazıyor. Bunu oku. Sandık var bir tane.
Hımm, sandık mı? İçinde ne var acaba? Açalım mı? Başka çaremiz yok.
Evet doğru söylüyorsun. Bir bakalım. Bunu oku yazdılarsa galiba önemli bir şey yazıyor içinde. Aa, evet bir tane kitap çıktı ve bir tane harita çıktı. Hmm, neyse bir kitaba bakalım ne yazıyor. Infected Sky normal bir uçaktı ve bir gün yolculuğa çıktı. Yolculuk esnasında hava çok kötüydü ve uçağa bir yıldırım çarptı. Yıldırım çarpması sonucu uçak enfekte olup yaratık uçak oldu. O günden beri insanları normal bir uçak gibi gezdirip bu odaya getiriyor. Gökçe olamaz.
Ha?
Hayır, o korkunç uçak bizi de buraya getirdi.
Demek o normal bir uçak değildi, bir yaratıktı. İnsanları buraya getiriyorsa burada bizden başka birileri olmalı Gürol.
Evet doğru söylüyorsun. Bizden başka birileri de olabilir. Ve burada bir tane harita çıktı. Ve bu bir şehre benziyor. Bence Gökçe buraya gitmeliyiz. Bunu yazan insan büyük ihtimalle buraya gitmemizi istiyor. Ve burada insanlar olabilir ve bize yardım edebilirler. Ve bu sayede eve geri dönebiliriz.
Bence de geri dönebiliriz. Harita çok işimize yarayacak. Hadi yürüyün yola koyulalım.
Hadi yürüyün çocuklar. Allah'ım lütfen ben buradan kurtulmak istiyorum. Arkadaşlar sizler bizim yanımızda mısınız? Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve bu olayları nasıl, nasıl çözeceğimize bize yardım edin. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bize yardım edin lütfen. Hadi gelin bakalım çocuklar. Harita tam buradan gösteriyor. Şurayı gösteriyor harita.
Göğe amca eğer bu bir tuzaksa.
Evet Tombiş tuzak olabilir ama yapacak başka bir şeyimiz yok yani. Bu haritadan elimizde başka bir şey yok. Hadi gelin bakalım çocuklar. Buraya doğru gideceğiz. Harita tam burasını gösteriyor. Evet Gökçe.
Buraya mı?
Görüyor musun? Burada bir yer var. Ama bir şehir ama yıkılmış bir şehir. Ha? Şuna bakın. Yerde zombi kafaları var ve kanlar var.
Gö- gö- görebiliyorum Gürol, bu çok korkunç. Burası şehirse gerçekten ne kadar kötü bir şehir. Baksana yıkılmış dökülmüş Gürol.
Evet, burası yıkılmış dökülmüş. Sanki terk edilmiş bir şehre benziyor. E peki ya bunu yazan insan nerede acaba? Burada bir yerde mi? Bir seslenelim, belki bizi duyabilir.
Tamam ama etrafımızda kontrol etmemiz gerekiyor. Korkunç uçağı görmek istemiyorum.
Merak etme Gökçe. Enfekte uçağı ben de görmek istemiyorum. Ama ondan önce burada yaşayan birileri var mı onu öğrenmemiz gerekiyor. Hadi yürüyün çocuklar. Hey! Burada birileri var mı? Hey!
Merhaba, biz burada mahsur kaldık. Burada birileri var
Hey!
Merhaba, kimse yok mu? Merhaba.
Merhaba, birileri var mı burada?
Hey, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Hey, buraya bakın, buraya bakın.
Ha? Sesi duydunuz mu çocuklar? Bir, bir yerden ses geldi.
Iıı, duydum ama nereden geldiğini bilmiyorum. Iıı, nereden geldi?
Hey, buradayım, buradayım. Çabuk buraya gelin. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Çabuk.
Aa, bir dakika, orada biri var. Köylü merhaba, bize yardım edebilir misin? Biz buraya düştük.
Çabuk yanıma gelin dedim. Enfekte köylüler sizi öldürebilir.
Enfekte köylüler mi? Aa, şuraya bakın Gökçe, karşıya bakın. Köylülerin yarısı enfekte olmuş. Çabuk içeri girin. Aa, aa, buradan giriş galiba. Çabuk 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 içeri girin. Aa, aa, köylü burada mısın?
Siz, siz buraya nasıl geldiniz? Nasıl geldiniz buraya? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Bu köyde dolaşmayın. Bu köyde enfekte insanlar var. Sizi eğer bulurlarsa benim gibi hapishaneye atarlar ve sonra sizi yerler.
Biz buraya daha yeni geldik köylü. Enfekte uçak bizi buraya getirdi. Sizi nasıl getirdiyse aynı bizi de o şekilde getirdi.
Demek ki size de aynı planı yaptılar. Lanet olsun. Lütfen beni buradan çıkarın. Yoksa enfekte köylüler bir hafta sonra hepimizi burada yiyecek. Biz hepimizi buraya attılar. Biz birer yemiz. Lütfen bizi buradan çıkarın.
Merak etme köylü, tamam, seni buradan çıkaracağım. Hadi gel bakalım dışarı çık.
Oh, sonunda kurtuldum. Gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim çocuklar.
Ne demek, rica ederiz köylü. Dur diğer arkadaşlarımı da kurtarayım. Hey arkadaşlar, artık buradan çıkabilirsiniz. Enfekte köylüler sizi yemeyecek. Köylü lütfen bize yardım et. Biz buradan çıkmak istiyoruz. Arkadaşlarımla birlikte burada mazur kaldık. Buradan kurtulmak istiyoruz.
Merak etmeyin çocuklar, size yardım edeceğim ama beni dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. İlk öncelikle buradan kurtulmanız için enfekte uçağı öldürmeniz gerekiyor.
Enfekte uçağı mı öldüreceğiz? Peki ya o nasıl olacak köylü?
Şimdi beni iyice dinleyin. Bu şehirde bir tane harita var, tapınak var. O tapınakta ise enfekte uçağı öldürmen gereken bir silah var. O silah ile sadece enfekte uçağı öldürebilirsin. Ama o kolay olmayacak. Buradaki köylüler seni yiyebilir. O yüzden silaha ihtiyacın olacak.
Silah mı? E, peki ya silahları nereden bulacağız?
Silahları nereden bulacaksınız? Tabii ki hemen söylüyorum. Sana şimdi bir harita vereceğim. O haritaya gitmen gerekiyor. Bu haritada terk edilmiş bir askeriye var. Askeriyeden kalma silahlar olacak. O silahları aldıktan sonra buraya gelip buradaki enfekte köylüleri öldüreceksin. Ve sonra ellerindeki haritayı alıp tapınağa gideceksin. Ve tapınaktan silah alıp enfekte uçağı öldürüp buradan kaçabiliriz. Hadi bakalım, bunu başarabilirsin.
Oo, bayağı bir zorlu bir süreç olacak Gökçe bu. Ama bunu yapmamız lazım. Yoksa sonsuza dek burada yaşayacağız. Ve eninde sonunda enfekte köylüler bizi de öldürecek.
Evet ve bunu göze alamayız. Gürol, bedeli ne olursa olsun yapmalıyız.
Evet doğru söylüyorsun. Tamamdır köylü. Merak etme. Dediklerini yapacağız.
Tamamdır bakalım. Biz arkadaşlarımızla birlikte buradan kaçıyoruz. Hadi bakalım çocuklar. Sizlere başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hadi buradan kaçma vakti geldi.
Oh Gökçe çabuk hadi kaçalım hemen buradan. Hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Bize verilen haritaya gideceğiz. Burada eski bir e, askeriye varmış. Hadi gelin bakalım çocuklar. Aa, Gökçe şunlara bakın. Enfekte köylüler bunlar demek ki çok korkunç gözüküyorlar. Şunlara bakın.
Görebiliyorum Gürol, görüyorum ama sessiz ol. Ben az önce şu tarafta da gördüm.
Ah, ah, olamaz, olamaz Gökçe, sakın gözükmeyin onlara.
Bak, görüyor musun?
Hadi gelin bakalım.
Aa, Gökçe şuna baksana. Burada bir giriş var. İşte bak, şehrin girişi burada. Ama içerisi enfekte köylülerle dolu. Büyük ihtimalle o tapınağın haritası buranın içerisinde. Ama silahımız olmadan oraya giremeyiz. O yüzden hemen şimdi askeriyeye gidip oradan silah almamız lazım çocuklar. Hadi yürüyün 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 gidelim bakalım. Buradan böyle dümdüz gitmemiz gerekiyor.
Çok uzakta gözüküyor mu Gürol? Askeriye ne kadar uzaklıkta?
Ee, Gökçe şu yolun neredeyse sonunda, yani bir on beş yirmi dakikalık bir yolumuz olacak. O yüzden bir an önce oraya gitmemiz lazım. Hava zaten karanlık. Hava aydınlanmadan oraya gidelim ve bu gece bu işi burada bitirelim. Haritadaki yer tam olarak burayı gösteriyor çocuklar, görmüş olduğunuz gibi. Baksanıza, askeriye galiba burası.
Ay Göğe amca içeride korkunç enfekte zombi köylüler olmasın.
Sus Tombiş ya, ağzını hayır aç. Dikkatli olmamız lazım tabii ki. İçeride yine o ölmüş korkunç zombiler, köylüler, her şey olabilir Gökçe.
Gürol öyleyse bile hemen silah köşesine koşup bir an silahları alıp onları yok ederiz, tamam mı?
Hı, tamam hadi gelin bakalım.
Korkmayalım.
Yine de biz tedbirli olalım da. Merhaba. Birisi var mı? Merhaba. Ha, Gökçe yerlerde kanlar var. Ama galiba burası terk edilmiş. Köylü öyle demişti zaten. Terk edilmiş askeriye demişti bize. Ama burada kimse yok galiba. Ama silah yerleri acaba nerede? İlk önce şu B bloğa mı baksak acaba?
Olur tamam. Zaten kimsenin olmaması işimize gelir Gürol.
Aynen öyle. Merhaba, birileri var mı? Ha, galiba kimse yok. Bir dakika, şu odaları teker teker bakalım Gökçe. Sen de oralara bak. Oralarda silahlar olabilir. Tommy sen de diğerlerine bak.
Tamam Göğe amca, ben bunlara bakıyorum.
Tamam Tommy sen bak bakayım. Ben de buraya bakacağım. Aa, olamaz, burada iskelet kafaları falan var. Kanlar var. Ee, çok korkunç. Burada bir sandık var. İğrenç ama. Ha? Aa, burada silah buldum. Çocuklar buraya gelin. Silah buldum, silah.
Yaşasın işte bu. Kaç tane var Gürol? Kaç tane var?
Ee, Gökçe burada bir taramalı silah var. E, şarjörü de var. Bir pompalı silah var. Yine şarjörü var. Ve bir tane daha taramalı silah var. Tamamdır, güzel. Bu silahlar bence bize yetebilir. Bu silahlarla bence savaşabiliriz çocuklar. Şimdi gelin bakalım, görev dağılımı yapıyoruz. Gökçe sen pompalı silahını alıyorsun ve mermisini de alıyorsun. Tombiş sen de bu e, taramalı silah alıyorsun. Diğer taramalı silah da bende. Bu sefer bu şekilde savaşabiliriz çocuklar.
Bence de savaşabiliriz. Hadi o zaman çıkalım bir an önce de gidelim buradan.
Evet, şimdi bizim tekrardan enfekte köye gitmemiz lazım. Çünkü orada tapınağın haritasını alacağız. Evet, bu haritada burada. Şimdi buradaki enfekte köye gitmemiz lazım. Hadi gelin bakalım. Aa!
A!
Olamaz! Enfekte köylüler gelmiş.
O da ne? Olamaz.
Aha, buraya gelin, sizi yiyeceğiz.
Olamaz! Gökçe saldırın!
Gürol kokumuzu aldı galiba.
Saldırın!
Saldırın çocuklar.
Saldırın!
Pes etmek yok.
Saldırın!
Olamaz Göğe amca, saldırayım.
Gürol size dokunmasına sakın izin vermeyin. Onlar gibi olabiliriz.
Aa! Hayır, ısırmasın. Sakın kimse ısırılma izin vermesin.
Olamaz Göğe amca, çok çok Sayıları çok yüksek.
Saldırın çocuklar, saldırın. Dikkat edin, sakın sizi ısırmasınlar. Eğer ısırırlarsa siz de enfekte olabilirsiniz. Saldırın. Oh.
Saldırıyorum Gürol.
Oh.
Ha? Başka yok gibi.
Tamamdır. Hepsinin işini bitirdik Gökçe. Başka bir tane kalmadı.
A!
Oh.
Gürol bu çok tehlikeliydi. Her an ne zaman karşımıza çıkacaklarını bilmiyoruz. Haritaya hemen ulaşmamız gerekiyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Her an karşımıza çıkabilirler. Demek ki Gökçe, biz şu anda izleniyoruz. Nereye gittiğimizi biliyorlar, ne yaptığımızı da biliyorlar. Bizi durdurmaya çalışıyorlar. Daha da çok dikkatli, daha da çok temkinli olmamız gerekiyor çocuklar.
Tamam, bunu yapabiliriz. Sanırım korkunç uçak herhâlde bizi bir yerlerden izliyor olmalı ve enfekte köylülere haber veriyor olabilir. Gürol hadi haritaya koşalım.
Tamam, haritayı elime aldım. Çabuk hadi gelin çocuklar. Buradan böyle gideceğiz. Geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Tamamdır, buradan dümdüz gidiyoruz. Ve sonra diğer şuradaki sokaktan sağ yapacağız.
Göğe amca Göğe amca çabuk duy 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 duy.
Ha? Ne oldu Tombiş? Ah, olamaz.
Göğe amca enfekte uçak tekrardan geldi.
Olamaz. Enfekte uçak geldi çocuklar. Saklanın saklanın. Bizi görmesin.
Saklanın, saklanın Gürol.
Eğer yoksa bizi de enfekte köylüler gibi yapar Gökçe. Biz de enfekte oluruz ve zombileşiriz. Şuna bakın.
Evet, silahları elinize alın çocuklar. Silahlar elinizde kalsın.
Aa, çok korkunç sesler geliyor. Gelin bakalım, birazcık yaklaşacağım. Onu yakından bakmak istiyorum. Onu yakından görmek istiyorum. Şuna baksanıza. Çok korkunç gözüküyor. Kuyruğu kocaman. Kuyruğu uçak. Kendisi de bir uçak. Ha, şöyle yakından bakacağım. Acaba şu an burada ne yapıyor? Olamaz. Gökçe, şu an tam yakınındayız. Şuna baksana, çok korkunç.
Sessiz ol. Sakın sesini çıkartma. Bu nasıl uçak? Çok korkunç Gürol. Yaratığa benziyor.
Evet, yaratığa benziyor. Ama bunun buradan gitmesi lazım. Eğer gitmezse biz buradan asla gidemeyiz. Yolumuzu kesiyor şu anda bizim.
Evet Gürol, onu öldürmeye şu an henüz gücümüz yetmez.
Ah, yıldırım çarptırıyor. Galiba gidecek Gökçe. Şuna baksana, etrafa baktı. Galiba bizi arıyor. Ah, gidiyor Gökçe. Bizi bulamadığı için gidiyor sonunda. Yaşasın, işte bu, bizi bulamadı.
İşte bu harika. Gürol kaybedecek zamanımız yok. Hızlıca girelim. Hadi gelin bakalım.
Çabuk çabuk hadi gidelim bakalım. Hadi buradan dümdüz gideceğiz. Sonunda tekrardan şehre geldik çocuklar.
Göğe amca dikkatli olmamız lazım. Her an önümüze enfekte köylü çıkabilir.
Evet, doğru söylüyorsun. Olamaz, orada bir tane var.
Hey, orada insan var.
Hayır!
Sık şunu, sık şunu.
Çabuk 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 öldürün şunu. Ah, tamamdır.
Oh.
Şimdi bizim ana amacımız o tapınağın haritasını bulmak Gökçe. Acaba o harita nerede?
Hımm, bilmiyorum Gürol. Harita buralarda bir yerlerdedir. Her yere teker teker bakalım.
Evet, her yere bakalım. Aa, burada bir tane kafeterya varmış. Burada sandıklar var. Hayır, burası boş. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok çocuklar. Hadi gelin bakalım. Burada bir eski püskü bina var. Aa, burada olamaz. Aa, şehrin girişi var burada. Acaba şehrin girişinde olabilir mi?
Iıı, olabilir Gürol. Şehrin girişinde de olabilir. Hadi yürüyün girelim bakalım.
Tamam hadi gelin bakalım. Evet içeride bir sürü enfekte köylü var Gökçe. Hem de bayağı bir şekilde var. Bunlarla zor bir şekilde savaşacağız ama savaşmamız gerekiyor. Üç deyince içeri gireceğiz, tamam mı? Şuradan şöyle geçelim engellerden.
Tamam, ben hazırım.
Tamamdır. Düğmeye basacağım ve üç deyince içeri giriyoruz. bir, iki ve üç. Çabuk! Aa, saldırın saldırın!
Alın bakalım Gürol, sakın size dokunmasına izin vermeyin, sakın.
Saldırın çocuklar, saldırın! Olamaz olamaz, burada bir sürü enfekte köylü var. Enfekte köylü var, saldırıyorlar.
Gürol burada da var, yardım et, çok fazla kişi var.
Ah ah Gökçe Gökçe ısıracaklar beni. Beni ısıracaklar. Olamaz olamaz.
Tamam, tamam geldim Gürol, sakin ol.
Ah ah mermi bitti, mermi bitti.
Iıı, al bakalım, al dedim sana.
Ah ah ah, ah.
<unintelligible>
Tamamdır. Bunları öldürdük. Uh.
Gürol buraya gel, burada daha fazla var. Gelin dedim size.
Nasıl yani? Daha bitmedi mi? Hayır olamaz. Bunların sayıları çok yüksek. Sayıları çok yüksek. Ah! Tamamdır.
Ah.
Uh. Hepsini öldürdük çocuklar. Kesinlikle burada bir yerde harita. Çünkü burada sayıları daha çok yüksekti görmüş olduğunuz gibi.
Evet, daha yüksekte. Hadi her yere delik delik bakalım.
Hadi. Aa, burada bir tane sandık var. Bunlar boş kitap. Buralarda bir şey yok. Ee, şuralara bakayım bir. Burada koskocaman bir apartman var. Yok, buralarda da olmayabilir.
Gürol buraya gel, buraya gel dedim.
Aslında
Burada bir sandık var.
ha, sandık mı var? Hani bakayım. Aa, bir tane harita buldum Gökçe. Aa evet, galiba tapınağı buldum. Tapınağa benziyor. Şuna bir baksana.
Bir bakayım, bir de ben kontrol edeyim şöyle. Iıı, evet Gürol, sanırım burası bir tapınak. Tapınağa benziyor haritadaki yer.
Yaşasın, işte bu. Oraya gidebiliriz ve infekte uçağın silahını alıp onu öldürebiliriz ve artık buradan da kurtulabiliriz. Ve buraya mahsur kalan köyler de kurtulmuş olacak.
<chuckles>
Aynen öyle Göğe amca, biz kahraman olacağız.
Yaşasın.
Ama erken sevinmeyelim. Tapınağa gitmemiz gerekiyor.
Evet doğru söylüyorsunuz. Bu tapınak bayağı bir uzakta Gökçe. Hadi gelin bakalım, oraya doğru gideceğiz. Ama dikkatli olun. Elinize silahları alın. Şimdi her an önümüze tekrardan enfekte köylüler çıkabilir. Her yerinize bakın, sağınıza solunuza. Hayır olamaz. Orada bayağı var ama onlarla savaşmamız imkansız. Çünkü sayıları çok yüksek. Onlara gözükmeden gidersek daha güzel olabilir.
O zaman sessizce gidelim. Bence de hadi yürüyün bakalım. Gürol arada haritaya da bakmalısın.
Tamamdır. Hadi gelin gelin, çabuk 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 çabuk. Buradan artık çıkalım. Oh. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık enfekte köyden kurtulduk. Ve şimdi tapınağa gidiyoruz. Ve tapınaktan silah alıp enfekte uçağı öldürüp buradan kurtulacağız. Hadi gelin çocuklar, çabuk koşun koşun koşun, hızlı olmamız lazım. Sanırsam tapınağa geldik. Görmüş olduğunuz gibi tam karşımız gözüküyor.
Evet Gürol, görebiliyorum. Hadi o zaman oraya gidelim.
Hadi gidelim Göğe amca. Ama içeride enfekte köylüler olabilir. Orası bir tapınak.
Evet Gökçe, Tombiş doğru söylüyor. İçerisi bir tapınak, kesinlikle enfekte köylüler olabilir. O yüzden ne olur ne olmaz şarjörlerinizi dolu tutun çocuklar. Her an savaşabiliriz tekrardan. Dikkatli olalım. Baksanıza, terk edilmiş burada bir kamyonet var. Ve terk edilmiş bir ev var. Her yeri sarmaşık bağlamış. Allah bilir ne kadardır buraya birileri gelmiyor.
Evet Gürol, uzun süredir gelmiyor ama içeri bakar mısın, görüyor musun?
Ha, hayır olamaz. İçeride enfekte köylüler var. Hem de sayıları çok yüksek. Saklanın saklanın. Bizi görmesinler. Ve tapınak galiba şu sarmaşıkların arkasındaki yer. Ama içeriye girmemiz lazım. Kesinlikle kesinlikle bunlarla savaşacağız. Yoksa hiçbir yerden giriş yok Gökçe. Sadece buradan girebiliyoruz.
O zaman ne duruyoruz? Üçümüzün başaramayacağı hiçbir şey yok. Saldıralım.
Aynen öyle Göğe amca. Üstünce içeri girelim.
Tamamdır. Üç deyince içeri giriyoruz. Hazır olun bakalım. Bir, iki ve üç. Saldırın! Aa, gelin bakalım buraya.
Alın bakalım, alın dedim.
Gelin buraya.
Olamaz.
Aa, saldırıyor bana.
Tamam, tamam.
Bana saldırıyor. Ah, gelin bakalım buraya enfekte köylüler. İşinizi bitireceğim. Aa! Oh. Tamamdır, hepsini öldürdük Gökçe. Tapınak galiba burası olması lazım. Bak sarmaşıklıklar falan var. Mağara gibi bir yer zaten burası. Hadi gelin bakalım. Dikkatli olun. Önümüze her an enfekte köylü çıkabilir. Buraya gelin çabuk. Bakalım şöyle. Ha? İçerisi temiz Gökçe, gelin bakalım. Burası temiz. Burada bir sandık var. Bir dakika, sandığa bakmam lazım. Ah, silah. Gökçe işte bu. Silah burada, silah buldum bakın. Nükleer silah.
Yaşasın. <chuckles> İşte bu. Onunla işini bitireceğiz.
Evet işte bu. Bu silah ile enfekte uçağı öldüreceğiz. Ve buradan kurtulacağız. Hadi gelin bakalım. Enfekte uçak büyük ihtimalle her an önümüze çıkabilir. Ve onunla savaşabiliriz çocuklar. Ama siz benim arkamda kalmanız lazım. Çünkü sadece nükleer silah bende var.
Tamam Gürol, biz de arkadan normal silahlarla sana destek veririz.
Tamamdır ama peki ya bu silah nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Bir denemem gerekiyor. Gelsenize bakalım bir. Şöyle bir ateş etsem acaba. Oo!
Eee, dikkatli ol Gürol.
Oo! Evet bu bayağı bir güçlü. Hayır. Olamaz Gökçe. Enfekte uçak tam karşımızda. Ah, bizi buldu.
Eee, evet Gürol, görebiliyorum.
Gökçe bizi buldu. Saldırıyor bize.
Göğe amca ona ateş et. Ateş et ona.
Tamam, ateş edeceğim çocuklar. Ateş edeceğim.
Gürol bize doğru geliyor. Hızlı ol.
Aa, geliyor, bize doğru geliyor. Aa! Öl bakalım enfekte uçak. Öl bakalım. Saklanın çocuklar, saklanın. Ah, ateş ediyorum.
Gürol dikkatli ol.
Ölüyor. Ölüyor çocuklar. Hayır. Olamaz. Hayır olamaz. Ölüyor. Hadi bakalım. Ah, değiştireceğim mermimi. Aa! Oh, öldü.
Oh.
Kurtulduk.
Başardık, başardık, başardık.
Yaşasın, işte bu.
<chuckles>
Enfekte uçağın işini bitirdik. Artık buradan gidebiliriz. Ah, şuna bakın.
Ha?
Hayat normale döndü. Hava bir anda gündüz oldu Gökçe. Tekrardan güneş çıktı. Enfekte köylülerin hepsi artık ölecek. Ve köylüler normal yaşamına devam edecek. Ve biz de artık buradan kurtulabileceğiz.
Evet Gürol, hem koca bir şehri kurtardık hem kendi canımızı hem de köylülerin. Hadi yürüyün köylülere haber verelim ve buradan gidelim artık.
Evet, şimdi artık burada yaşayan köylüleri bulmamız lazım ve buradan nasıl gideceğimizi bulmamız lazım. Hadi gelin, bize yardım edecek birilerini bulmamız lazım hemen. Hey, birileri var mı burada yaşayan? Artık enfekte kimse kalmadı. Burayı kurtardık hey.